Merhaba ve hoş geldiniz. Türkiye'de yaşıyor ve Avrupa veya Almanya'da çalışmayı mı hayal ediyorsun? Ya da nitelikli bir mesleki eğitim almayı mı? O zaman bizi izlemeye devam et. Çünkü Jig World, geleceğin için yeni kapılar açıyor. Almanya ve Avrupa'da kalifiye eleman aranıyor. Ve işte tam burada senin büyük fırsatın yatıyor. Almanya'da bir mesleki eğitim ile tanınmış bir diploma, iyi bir maaş ve uzun vadeli iş imkanları elde edebilirsin. Peki ya en iyi yanı? Jig World olarak başından sonuna kadar sana yol arkadaşlığı yapıyoruz. İster staj yapmak ister kalifiye eleman olarak çalışmak iste, seni gerçekten sana destek olmak isteyen Almanya ve Avrupa'daki şirketlerle buluşturuyoruz. Web sitemizden süper www.jig.world adresinden online başvurunu yapman yeterli.
Almanya'da eğitim hayalimin bu kadar çabuk gerçekleşeceğini hiç düşünmemiştim. Jig World gerçekten bana çok yardımcı oldu.
Neye ihtiyacım var? Motivasyon, temel Almanca veya İngilizcesi, net bir meslek hedefi.
Gerisini birlikte hallederiz.
Yalnız değilsin. Başvurun, evraklar, vize, diplomalarının denkliği ve Almanya veya Avrupa'daki yeni hayatına başlangıcında sana yardımcı oluyoruz.
Yolculuğuna bugün başla. Jig World, Avrupa'ya açılan köprün.